Demek yakında karım olacaksın Ayfer'im. Öyle mi? <laughs> Hala inanamıyorum.
Vallahi ben de inanamayayım Haydar'ım. Öyle olacağım.
Öyle mesut, öyle bahtiyarım ki bilemezsin. Şu düğünü de bir atlattık mıydı?
Ama Haydar'ım bak düğün dedin de aklıma geldi benim ya. Kız Yadigar. Heh. Yadigar gel hele kız. Gel hele gel.
Ne oldu da?
Kız Yadigar. Bu şeyin Aylin'in kocası davulcuydu değil mi kız?
Ha öyleydi.
Ha, yarın sabahla gidelim de biz bu karıya haber verek. Kız kocasını da alsın düğüne gelsin. Yalnız adam yanına bir de zurnacı bulsun ya.
Oy iyi düşündün onu Ayfer.
Kız az kalsın unutuydum ya.
Ya ne davulcusu, ne zurnacısı Ayfer'im. Ben senin için beş yıldızlı otel kapatmışım.
Ne demek ne davulcusu zurnacısı Haydar'ım? Davulsuz zurnasız Sivas düğünü mü olur? Ne diyeceğim ben beş yıldızlı oteli? Ben böyle davullu zurnalı koyu usulü düğün isteyeyim.
Ben de koskoca darbeli Haydar'ım. Ee, karıma şöyle anlı şanlı, görkemli bir düğün yapmak istiyorum.
Şimdi bak, birincisi sen artık darbeli değilsin. İkincisi de benim eyle anda şanda korku hem de gözüm yok. Öyle değil mi Yadigar?
Kız adam ayar etmiş işte de karışma sus acık.
Olmaz. Kız içimde mi kalsın Yadigar?
Ne halin varsa gör o vakit. Karıştırma beni ha bu işe.
Ben böyle anlı şanlı, davullu zurnalı bir düğün isteyeyim ya. Böyle ortada ateşler yansın, yemeli içmeli olsun isteyeyim.
E, tamam orada da yeme içme.
Yok öyle istemeyeyim ben, açık hava olsun isteyeyim ya.
O zaman kır düğünü yapalım.
Olur bak, bak ona olur diyeyim ben.
Heh, şöyle tam bir Karadeniz düğünü. Ee, rahat rahat, geniş geniş horonumuzu da oynarız.
Ne Karadeniz'i ya? Davullu zurnalı Sivas düğünü isteyeyim ben.
Kemençesi, e, tulumu, horonuyla tam bir Karadeniz düğünü.
Olmaz efendim öyle ben Karadeniz düğünü falan istemeyeyim ben. Ben anlı şanlı Sivas düğünü isteyeyim ben. Tamam evlenmeyeyim ben o zaman. Sen beni vazgeçirmek isteyin, evlenmeyeyim. Allah Allah.
Kız ha buncacık şey yüzünden vaz mı geçilir da? Ha bu ikisi bir arada olmay mı ha bunların? Nasıl açık alan? Bir tarafta horon vururuk, öbür tarafta da ederuk halayımızı. Olmaz mı?
Olur kız, öyle olur.
Hay aklını seveyim Yadigar ablam ya. Öyleyse ben bizim çocuklara haber vereyim, yeri ayarlasınlar.
Olur aşkım.
Aşk ne ya?
Kızım onların ağzını sıkı bağlasın, onlar öyle dökülür yavrum öyle ya.
Elif Su kızım. Sen niye paketlerin içine az az koyun kızım? Bol bol koysana, elini niye korkak alıştırıyorsun ya? Oğlum az ya sen de çatlayacaksın yavrum. Vallahi billahi çatlayacaksın ya. Yadigar.
Ha.
Kız bunlar az mı oldu kız?
Yeter da yeter ha bu kadar. Dünya kadar var orada.
Anam saat kaç oldu daha hiçbir şey hazır değil. Vallahi bak rezil olacak ya. Vallahi rezil olacak.
Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin.
Oğlum hoş geldiniz yavrum. Geçin şöyle oturun yardım edin. Haydi yavrum.
Ayfer teyze biz çok yorulduk. Gidip yatalım ya.
Aa, tabii tabii çok yorulmuşsunuzdur. Çünkü Boğaz'da tekne turu çok yorar adamı değil mi?
Sen ne... Siz nereden biliyorsunuz ya?
Biz biliriz. Biz biliriz. Arkadaşlar ne olur gelin oturun bize yardım edin ya. Bakın yarın kına var. Aa biraz da siz uğraşın canım.
Yarın kına var da ortada ikram edecek bir şey yok ki. Kız vallahi millete malamat olduk.
Ya iyi de ya bunu hazır satan dünya kadar yer var. Niye oradan almıyorsunuz da kendiniz yapıyorsunuz?
Evet.
Niye mal mı? Ey kız kızım kız. Sen bunların tanesi kaç para bilin mi? Üç lira üç. Biz bunların her birinden bir lira kar ediyik.
Fakir psikolojisi diye bir şey var gerçekten. Kadının dükkanı var. Bir de Haydar enişte gibi zengin kocayı da buldu. Ama hala ruhu fakir. Düştüğümüz duruma bak.
Bak bak bak. Konuşuklara bak hele. Ayıp.
Ey kız kızım kız, bana ne Haydar abinin parasından. Hey yavrum. Bak kızım, herkesin kendi parası kendinedir. Bunu sakın unutma. Adam zaten dükkana yardım etti. Dünyanın parasını verdi. Bir de bunun borcunun altına mı sokam adamı? Günah kız.
Ayfer teyzen haklı. Kınayı kız tarafı yapar. Bütün masrafları kız tarafı çeker. Çeneniz değil, eliniz çalışsın, eliniz. Orhan, dikilmeyin ha oraya. Oturun, haydi kızım, haydi yardım et.
Orhan gel gel ben sana konfeti yapmayı öğreteceğim. Şimdi konfeti yapacağız gel.
Ne?
Konfeti konfeti. Gel. Tut bunu şimdi tut. Al abi bak böyle kağıt koyuyorsun arasına. Çat. Çat alıyorsun abi konfeti oluyor işte o.
Ya yuh Ayfer teyze ya. Ya bu ne kadar olabilir ki Allah aşkına?
La oğlum, havaya saçtığımız şeyden para verecek. Benim havaya saçılacak param yok. Tövbe tövbe.
Otur yavrum, Orhan. Haydi Orhan, başla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.